Ay meditasyonlarına hoş geldin. Bu kanlı ay tutulması dönüştürücü olabilmesi için mücadele etmen gerekecek. Sancılı da olsa bu senin geleceğin için aslında gerekli bir adımdır. Haydi o zaman rahat bir pozisyona yerleş. Derin bir nefes al ve verirken gözlerini kapat. Odağını kendine ve içine ver. Derin bir nefes daha al ve ver. Yüzündeki gerginlikleri bırak. Kulakların, dilin, çenen serbest bırak. Boynun, omuzların ve kolların yumuşak ve gevşek. Göğsün, miden ve karnın. Yavaşça gerginlikleri serbest bırak. Takıldığın noktada derin bir nefes al ve verirken o gerginliklerin çözülmesine izin ver. Oturduğun kasların, bacakların, ayakların yumuşak ve rahat. Derin bir nefes al ve ver. Tüm bedenini baştan aşağı tekrar tara. Herhangi bir yerinde gerginlikler, sıkışıklıklar kaldıysa nefesinle onların serbest kalmasına izin ver. Güzel. Odağını içine getir. Bulunduğun yerde senin üzerine aldığın sorumlulukların olduğu, bazı sana ait olmayan yükümlülüklerin olduğunu fark ediyorsun. Bir kutu içerisinde kendini tutuyorsun.
Bu kutunun duvarları ne kadar yüksek? Yukarıya baktığında neler görüyorsun? İlerlemeye çalıştığında ayaklarında zincirlerin olduğunu fark ediyorsun. Adım atmak mümkün değil. Çok ağırlar. Zincirlerin başlangıcını da göremiyorsun. Arkanda derin, karanlık içinde kaybolduğunu fark ediyorsun. Zincirlerin çözülebilmesi için kutunun duvarları inmeli. Duvarları tek tek indirmek zaman alacaktır. Bunun yerine bir düşün. Bu duvarların oluşumunda neler oldu hayatında? Nelere izin verdin? Neleri ihmal ettin? Kendinden ne verdin? Kendinden ne kaybettin? Burada olmak, buraya aslında sen kendini getirdiğini anlamak, olmuş, yaşanmış, geçmişteki kalanları değiştirmeyeceği anlamına gelir. Bu gerçekliği kabul edebilmen için neye ihtiyacın var?
Bu gerçekliği kabul ediyor musun? Kendini böyle bir durumun içine soktuğun için kendini bağışlayabilir misin? Affedebilir misin? Bağışlamak konuların doğruluğunu teyit etmiyor. Sadece yaşanmışlığı teyit ediyor. Ama artık geçti ve bitti. Sen sadece onun sende yarattığı yaralarınla kalıyorsun. Güveni oluşturabilmek için duvar örmüşsün ve kendini kısıtlamaya başlamışsın. Kendi potansiyelini ortaya koymaktan sınırlandırmışsın. Kendi gerçekliğini yaşamaktan korkmuşsun. Ama bu olay seni daha güçlü kıldı. Bu artık senin bir parçan oldu. Bütün bunları kabul etmek, teslim olmak demektir. Teslim olmaya hazırsın. Çünkü dönüşümün planı seni bu sınırlardan özgür bırakmaktır. O zaman etrafında oluşturduğun duvarları yıkmak için tek bir hamle, tek bir cümle düşün. Ve hazır olunca ayın enerjisiyle gerçekleştir.
Muazzam. Özgürlüğünü hissedebiliyor musun? Ne kadar yük üzerinde oluşmuş ki birdenbire bu hafifliği hissediyorsun. Ama bekle, o kadar da hafif değilsin. Ayaklarındaki zincirleri tekrar fark et. Ne kadar soğuk ve ağır. Etrafındaki duvarların inmesiyle parçalar seni çevreliyor. Ama üzerindeki ayın ışığıyla önünde bir şeyin parladığını görüyorsun. Ayağındaki ağırlıklarına rağmen ona yaklaşıyorsun. Işıldayan aslında bir anahtar olduğunu görüyorsun. Uzanıyorsun ve ayağındaki zincirleri açıyorsun. Hissettiğin hafiflikle arkandaki karanlık bir bulut gibi çözülüyor. Geçmişinden taşıdığın yükü serbest bırakıyorsun ve artık ilerlemeye hazırsın. Bir adım, sonra bir adım daha. İlerledikçe bulunduğun yerin yeşillikler içinde olduğunu, masmavi gökyüzünde beyaz pamuk bulutların olduğunu görüyorsun. Kelebekler, kuşlar, seni artık geride tutan bir şeyin olmadığını sevincini yaşıyorsun. Her attığın adım seni kendi potansiyeline, kendi gerçekliğine daha da yaklaştırıyor. Bu huzuru ve mutluluğu yaşamana izin ver. Hak ettin.
Derin bir nefes al. Farkındalığını bulunduğun odaya getir. Bir tane daha derin nefes al. Omuzlarını ve kollarını hafifçe oynat. Hazır olunca gözlerini aç. iki bin yirmi beşe kadar başka bir kanlı ay tutulması olmayacak. Bu yüzden bu nadir gök olayı için şükran duy. Çalışmada ilerlediğin için kendini onurlandır. Kendini onun enerjisinin diğer tarafında bulunduğunda ruhunun evrimin yeni bir bölümüyle karşı karşıya kalacağını bil. Mutlu bir kanlı ay tutulması olsun.